Marquinhos direkten döndü.
Umduğum dağlara karlar mı yağdı? İçimde bu kadar öfke mi vardı?
Evet, Sinem'in
Yüz tane çok iyi iş yaparsınız. Bir tane yapamadığınız zaman hatıralarda o kalır.
Sözlerine, dudaklarına, bebeğime. Söyle bana yine neredesin? Bu gece kimin evindesin? Duymak istiyorum sesini. Aç telefonu son bir defa.
Bir kere dönüp bakmaz çaresizim, çaresiz.
O beş dakika var ya, bak sana yemin billah ediyorum elli sene gelmediyse bize. Bak elli sene geldi bize o beş dakika.
Bilmezdim oysa. Yoluna taş koydum ellerin olma diye. Yoluna taş koydum yokuşa sürme diye. Yoluna taş koydum.
Bütün Türkiye'nin gerçekten de ben dün gibi hatırlıyorum, yüreği ağzına geliyor. O görüntüleri seyretmeye gerek yok ama çok güzel bir vid- videomuz var.
Bazen diyorum orada keşke ölseydim.
Neden böyle bir hisse kapılıyorsunuz?
Çünkü o bir kırılma anıydı. Ne bileyim öyle, hep öyle düşünüyorum yani. Yani Allah'ın gücünü etmesin, Rabbim bir yaşama şansı verdi.
Çok, çok, çok çok üzülüyorum. Teşekkür ediyorum.
Nasıl birisin? Beni böyle üzebilirsin. Sanki her şeyi denedim.